Evet arkadaşlar. Şimdi bir yedi veren siyah dutumuz var. Buna havayı aşlama, havayı kökleme. Evet, havayı kökleme yapacağız. Burada üç dal var. Onu yaptık. Böyle tam ortadan gidiyor. Ağacı e, havalanmasını kesiyordu. Buna bir pet şişeyle havayı kökleme yaptık. Şimdi bu yanda da aynı şekilde bir dal var. Bu da yine orayı işgal ediyor. Havalandırmak için ağacın içi malum havalanması lazım. Bu dalı da buradan e, yine havayı kökleme şekliyle şimdi göstereceğim. Bunu da köklendirmiş olacağız. Bu şekilde şuradan arkadaşlar şöyle bir daire yapacağız. Bu çok güzel bir dut. Siyah dut. Bu şifa kaynağı bir dut böyle. Bunu ilaçlık olarak kullanıyorlar. Şöyle yapsam yeterli.